Bu derste iki konu göreceğiz. Birincisi predlozi, yani edatlar. Ve aynı zamanda bu dersle birlikte artık Makedonca kurabileceğiniz cümlenin alanı birazcık daha genişlemiş olacak. Yani daha işinize yarar ve daha çeşitli cümleler kurabiliyor olacaksınız. Şimdi edatlar. Edatlar peki ne işimize yarıyor? Edatlar şu işe yarıyor. Biz edatlarla birlikte bir obje, kişi veya bir olay hakkında bilgi veriyoruz. Yani bu bilgiler genellikle yer ile alakalı, konumla alakalı, bazıları zaman ile alakalı, bazıları ise bazı durumlarla alakalı. Yani mesela Ali ile derken orada Ali ile olduğumu belirtiyorum. Örnek mesela. Јас сум во Македонија. Ben Makedonya'dayım. İşte buradaki vo bir edat ve benim Makedonya'da olduğumu belirtiyor. Veya таа е од Турција. O Türkiye'den veya Türkiye'den gelmiş, Türkiye'li, Türk. Şimdi predlozi yani edatlar ne işe yarar? Edatlar şu işe yarıyor. Bir kişi, obje veya olay hakkında bilgi veriyor. Bu verdiği bilgi genellikle konum ile alakalı oluyor. Bazıları zamanla alakalı, bazıları ise farklı bir durumla alakalı. Belli bir kısıtlama yok bunun için. Örneğin Ali ileyim derken orada Ali ileyim, Ali ile olduğumu belirtmiş oluyorum. Bunu edatla belirtiyoruz Makedonca'da. Örnek. Јас сум во Македонија. Ben Makedonya'dayım. Buradaki vo benim Makedonya'da olduğumu belirtiyor. Veya таа е од Турција. O Türkiye'den derken buradaki od, den, dan anlamına geliyor. Göreceğiz birazdan. Türkiye'den geldiğini belirtiyor. Здравко е на работа. Zdravko işte. Работа iş demek. На работа derken buradaki na işte. Ние сме со децата. Biz çocuklarlayız. Ali ile örneğindeki со yine bir edat ve bizim çocuklarla olduğumuzu belirtiyor. Тортата е без шеќер. Pasta şekersiz derken buradaki bez bir şeyle olmama durumu. So'nun tam tersi yani. Pastada şeker olmaması durumunu belirtiyor. Şimdi Makedonca'daki edatlar şu şekilde. Во, de, da veya e, a anlamına geliyor. Yani Türkçedeki bulunma ve yönelme hallerini biz vo ile belirtiyoruz.
Aynı şekilde на da aynı anlama geliyor. На da D, da ve E, A yani bulunma ve yönelme hallerini на ile de belirtiyoruz. Peki fark? Fark şu. Biz vo'yu ülkeler, şehirler, bölgeler ve kıtalar için ayrıca bir şeyin fiziksel olarak içinde bulunduğumuz zaman kullanıyoruz vo'yu. Yani fiziksel olarak içindeyiz derken bayağı bildiğiniz fiziksel olarak içinde olması gerekiyor. Veya farklı bir objenin bulunduğu yerin fiziksel olarak içinde bulunması gerekiyor ki vo'yu kullanalım. Ama eğer bizim bulunduğumuz yer genel olarak bir şeyden bahsediyorsak, yani şuradaki işte mesela Zdravko e na rabota. Zdravko işte derken ben burada Zdravko'nun fiziksel olarak işin içinde olduğundan bahsetmiyorum. Zdravko işe gitmiş, çalışıyor. Yani fiziksel olarak orada değil ama çalıştığı yerde yani. Yani genel bir şeyden bahsediyorsam na'yı kullanıyorum. Ama spesifik olarak bir şeyin fiziksel olarak başka bir objenin veya yerin içinde olduğunu belirtiyorsam o zaman vo'yu kullanıyorum. Veya daha iyi bir örnek mesela. Okula gidiyorum demek için şöyle ya da okuldayım demek için mesela arkadaşın sizi aradı ve diyor ki neredesin? Diyorsunuz ki јас сум во училиште derseniz o zaman okul binasının içinde olduğunu belirtmiş olursunuz. Во училиште. Fiziksel olarak okulun içindesiniz çünkü. Arkadaş size konumunu sordu ve siz konumunuzu söylediniz. Ancak јас сум на училиште derseniz yine ben okuldayım olarak çevrilir. Ancak fark şu. Bu cümlede belirttiğiniz şey fiziksel olarak okulun içinde olduğunuz değil. Bu cümlede belirttiğiniz şey genel olarak okula gitme durumunuz. Yani okula gidiyorsunuz, ders dinliyorsunuz, ne bileyim teneffüse çıkıyorsunuz, kantine gidiyorsunuz gibi. Fiziksel olarak okulda olduğunuzu belirtmiyorsunuz. Од, den, dan eklerine karşılık geliyor. Yani Türkçedeki ayrılma hali. Do, a kadar veya e kadar. Mesela до мене, bana kadar. До таму, oraya kadar. До тука, buraya kadar. Со, ile demek. Со Ali, Ali ile. Без, с, си, sus, süz eklerinin karşılığı yani so'nun tam tersi. Со şeker, şekerli, без şeker, şekersiz. Како. Şimdi kako'nun 3 anlamı var. Birincisi edat değil. Nasıl demek. Mesela duymuşsunuzdur illa како си, nasılsın demek. İkinci anlamı kako'nun gibi. Yani mesela kako Ali dediğim zaman Ali gibi oluyor. Üçüncü anlamı olarak. Yani bu olarak şu şekilde. Како јас, како претседателот на Македонија, bla bla bla. Ben işte Makedonya'nın Cumhurbaşkanı olarak gibi.
Над üstünde demek. Ancak buna da kullanabilmemiz için objenin üstünde olduğu şeye değmemesi gerekiyor. Yani arasında bir temas yok. Altında под. Под aynı zamanda zemin demek. За. Za'nın iki anlamı var. Birinci anlamı için. За тебе senin için ve aynı zamanda за тебе hakkında demek. Senin hakkında oluyor за тебе. За için ve hakkında. Заради veya поради. İkisi de aynı anlama geliyor. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Den dan dolayı. Заради Ali veya поради Ali. Ali'den dolayı. Наспроти. Karşısında. Bunu karşı olarak duyabilirsiniz. Türkçeden girmiş olan karşı kelimesi direkt. Ancak bu sokak ağzıdır. Daha doğrusu diyalektir. Resmi Makedonca'da bunun doğrusu наспроти. Karşısında. Врз. Üzerinde. Bu sefer temas ediyor işte. Над üstünde temas etmiyor obje ama врз dediğimiz zaman bahsettiğimiz obje üstünde olduğu şeye temas ediyor. Крај veya покрај yanında demek. Кај onun orada. Mesela кај мене benim burada veya benim orada. Veya кај колата arabanın orada. Околу etrafında. Зад arka demek. Пред ön veya önünde demek. Peki зад arka demekse o zaman назад ne anlama gelir? Arkaya anlamına geliyor. Bakın şimdi burada на değil mi? İki edatın birleşimi bu. На, e, a olarak da kullanılıyordu. Dolayısıyla назад bunları birleştirdiğimiz zaman arkaya demiş oluyorum. Напред de aynı şekilde öne demek. Позади arkasında demek. Зад arka demek. Позади arkasında. Меѓу arasında. Наместо onun yerine. Mesela јас ќе одам наместо него. Ben onun yerine gideceğim. Cümlenin tamamına takılmanıza gerek yok. Gelecek zamanda bir cümle daha işlemedik bile. Sadece наместо'nun kullanımını göstermek istiyorum. Кон, E, A doğru. Mesela одам кон колата. Arabaya doğru gidiyorum. Каде, nerede demek. Десно, sağ, лево, sol. Ve зад назад örneğinde olduğu gibi надесно, sağa, налево, sola. Преку, üzerinden veya aracılığıyla demek. Тука veya овде ikisini de kullanabilirsiniz. Fark yok. Burada demek. Таму, orada veya oraya demek. Ancak тукa'yı buraya demek için kullanamayız. Таму'da olduğu gibi. Buraya ваму anlamına geliyor. Buraya demek için mesela дојди тука yanlış oluyor. Gel burada oluyor. Gel buraya demem için дојди ваму demem lazım.
Navamu buraya doğru, natamu oraya doğru. Niz içinden demek. Daha doğrusu şöyle, İngilizce'deki through kelimesi. Yani bir şeyin bir tarafından girip diğer tarafından çıktığınız zaman niz'i kullanıyorsunuz. Veya farklı bir anlamı, eğer bir şeyin içinde hareket ediyorsanız ve yönünüz yoksa o zaman niz'i kullanırsınız yine. Bu biraz kafa karıştırabilir, bir örnek vereyim. Mesela се шетам низ Skopje. Üsküp'te geziyorum derken bir yönünüz yok. Yani belli bir yönde gitmiyorsunuz. Nerede görülecek yer varsa orada geziyorsunuz. Yani şehrin farklı yerlerine gidiyorsunuz. Belli bir yön doğrultusuna gitmiyorsunuz. İşte burada yönünüz yok. Dolayısıyla burada се шетам во градот değil, се шетам низ градот. Çünkü yönünüz yok. Освен dışında demek. Освен мене mesela benim dışımda. По sonra veya sonrasında demek. Po şu kelimeyle karıştırmayın lütfen bunu. Hatalı oluyor. Onu da ekleyeyim buraya. После. Şimdi после daha sonra demek. Sonrasında demek değil. Daha sonra. Şunu az bir yukarı alayım. Yani mesela по 3 saat, по 3 часа 3 saat sonra demek. После 3 часа diyemezsiniz. Bunu muhtemelen bu şekilde duymuşsunuzdur. Genellikle %95 bu şekilde kullanılıyor günlük konuşmada. Ama после sonra demek değil. Bir şeyden sonrasını belirtmek için kullanılmıyor. Daha sonra demek için. Yani mesela кога доаѓаш во Македонија? Makedonya'ya ne zaman geliyorsun dediğim zaman после diyebilirim. Daha sonra. Ama saat 3'ten sonra demek için после 3 часот diyemem. Böyle bir şey dersem bunun çevirisi saat 3 daha sonra oluyor. Mantıksız. Gramer olarak da yanlış. Dolayısıyla по 3 часот demem lazım ki saat 3'ten sonra olsun. Пред önce veya öncesinde aynı şeyle Pred'in ilk anlamı önünde veya ön demekti ya. Aynı şekilde zaman içinde kullanılıyor. Önce veya öncesinde. Сред ortasında. Според EA göre. Според мене bana göre gibi. Против karşı, yani bir fikre karşı gibi, bir şeye karşı. Јас сум против тебе, ben sana karşıyım gibi. Ya bir şeyin karşısında olduğunu belirtmiyor, konum belirtmiyor burada. Ve son olarak во врска со ya da поврзано со, ikisini de kullanabilirsiniz, bir farkı yok. Aynı şekilde hakkında veya ile ilgili. Yani mesela зборуваме во врска со коли. Arabalar hakkında konuşuyoruz veya arabalar ile ilgili konuşuyoruz. Videoyu durdurup bütün bu edatları not edin lütfen. Daha sonra devam edelim.